Merhaba arkadaşlar. Ahmet Hasan'la birlikte Minecraft'ta yeni güncellemeyle gelen şeylerin puanlayacağız. 10 üzerinden puanlıyoruz Ahmet. Tamam mı? En güzeli 10, en kötüsü de 0.
Tamam. Tamam.
Aralarında 1, 5, 10 diyebilirsin, 6, 7 diyebilirsin. Oralar orta. Ahmet, bu ağaca kaç puan veriyorsun?
100.
Oğlum 10 üzerinden lan.
10.
Tamam, 10. Ben de 10 puan veriyorum çünkü yaprak da döküyor Ahmet. Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Evet Ahmet. Bakalım. Bak bu çiçeğe kaç puan veriyorsun? Bak. Aa bu. Ha, bu çiçeğe.
1 milyon. 1.
Oğlum 10 üzerinden lan. En fazla 10.
10. 10.
Ha? 10. Bence 6. Öyle o kadar da bir şey yok yani. Normal çiçekler daha güzel bence. Evet mesela bu çiçeğe kaç puan veriyorsun?
10 veriyor. Hepsine 10 veriyor.
Ya hepsine niye 10 puan veriyorsun? Gereğini versene. Bence çok güzel bu çiçek. Ben 10 puan veriyorum.
Ben de
Sen 8 mi veriyorsun?
8. Hı hı.
İyi. Bak mesela Ahmet bunlara kaç puan veriyorsun? Bu ikisi. Bunlar da yeni gelen bloklar. Bence güzel duruyorlar. Ben 7 diyorum.
Ben de 10 diyorum ikisi de.
Pekala. Bu kapıya kaç veriyorsun? Bence bu kapı çok güzel.
9 veriyorum.
Ben 10 veriyorum çünkü çok güzel kapı. Evet Ahmet. Sıradakine geçelim.
Abi.
<laughs> Bu deveye kaç puan veriyorsun?
Deve 9 veriyorum.
Ben 10 veriyorum. Ayrıyeten deve oturuyor Ahmet bak. Oturur mu bilmiyorum ama. Oturuyor böyle. Lan niye vuruyorsun deveye?
Oğlum
Vurma. Hayvan bak kafayı yedi. Bak Mevlana gibi dönmeye başladı. Döndüm Mevlana gibi. <laughs> Oğlum hayvan havada uçuyor. Neyse. Bak buna kaç puan veriyorsun Ahmet?
ben 9 veriyorum.
Ben de buna 9 veriyorum. Bunun ne halt olduğu belli değil çünkü.
Üstüne de oturayım mı? Anne.
Aa, binebiliyorsun lan. Dur.
Hı?
Dur dur. Lan ben mi koyuyorum sen mi koyuyorsun?
Ben koyamıyorum ya.
Ha doğru, ben koyuyorum lan. Oğlum buna binilmiyor lan, deveye biniliyor, tamam. Sonra arkadaşlar deveye bindim. Artık ben bir deveciyim.
Oğlum deve.
Gel Ahmet gel bak. Şimdi bu kitaplığı ona şey yapacaksın. Nerede kitap lazım bize? Kitap. Ah, kitap. Bu kitaplığa kaç puan veriyorsun Ahmet? Böyle kitapta koyabiliyorsun. Alabiliyorsun da.
10 veriyor.
Ben de 10 veriyorum Ahmet. Çünkü çok güzel kitaplık. Bakalım başka neler var. Bak şu geldi.
Bakayım.
Bak gel benim yanıma.
Ben
Böyle yandan asmalı geldi bak. Hı.
3 10 veriyor. 10 10 10.
Ben 7 veriyorum. Çünkü şöyle koyulmuyor yani. Hep yan koyuluyor. O da kötü oluyor. Ama idare eder. Şüpheli çakıl. Bak bunu hiç görmemiştim ha. Bu arkadaşlar bu şüpheli çakılmış. Sen çakıl mısın değil misin lan, çabuk söyle bana. Çünkü şüpheli.
Çakıl.
Çakır. <laughs> Neyse. Bak Ahmet şeyler geldi mesela.
Ne geldi?
Bu zırh parçaları geldi. Sen belki benim elimden görürsün. Bak şuraya da bağlılık çömlek parçası, fener balığı, kalp çömlekçi.
Oha, ben görüyorum seni. Bak. Bu da telefonda.
Bak Ahmet bunlarla zırhlarını parlatabiliyorsun biliyor musun?
Hı?
Neydi ya? Arkadaşlar hatırladım. Demirciden yapıyorduk. Ay demirci diyorum ya. Şeyden. Bak Ahmet neydi lan o? Dur ha şu. Nalbant masası. Nalbant masasını alıyorsun, tamam mı? Buraya koyuyorsun. Ne istiyor? Bir tane bundan istiyor. Bak bundan koyuyorsun. Sonra göğüs koyuyorsun. Altın parçası ya da redstone tozu veriyorsun. Bak göğüslük böyle oluyor, görüyor musun? Dur bir giyeyim göğüslüğü.
Ben tamam.
Şap bak kırmızı oldu. Arkadaşlar mavi koyarsanız mavi oluyor. Pembe koyarsanız pembe oluyor.
Ay çok güzelsin lan.
Ya. Çok güzel değil mi Ahmet?
Ya sabah sabah yapsın.
Kaç puan veriyorsun Ahmet?
Ne? 6 veriyor.
Lan bu zırha 6 mı veriyorsun?
Hı hı.
Allah'ın çiçeğine 10 verdin. <laughs> Neyse. Ben 10 veriyorum Ahmet. Sen 6 veriyorsun, ben 10 verdim. Bak Ahmet şöyle bir şey var. Bak. Gördün mü?
Ben de 10 veriyorum. Ne? Söyle.
Bu şey, bu süs. Buna bir şey koyulmuyor içine.
Evet.
Ama böyle duruyor işte.
10 veriyorum çiçeği.
Bir şey merak ettim. Bu koyuluyor mu acaba? Yok, koyulmuyor arkadaşlar.
İçine bakayım.
İçinde ne var? <laughs> Aa, hiçbir şey yokmuş.
Tüpü varmış. Tüp denir lan.
Lan bu nereden yapılıyor peki? Bunları bilmiyorum.
Oy.
Neyse. O kadar da C'ye girmeye gerek yok. Başka ne geldi?
Oy.
Başka bir yenilik arıyorum arkadaşlar. Aha, bu geldi bak. Ahmet, buna ne kaç veriyorsun bak. Kocaman yumurta.
Buna ne veriyor söyleyeyim mi? 10.
Arkadaşlar bu yumurta bunun yumurtası. Ha, bunun. Bakalım kendine göre ne kadar büyük. Şöyle koyalım. Arkadaş kafası kadar yumurta. <laughs> Çok güzel ya. Ben 10 veriyorum. Gördüğüm en büyük yumurta çünkü. Aa bak. Ahmet bu gelmiş. Ben bunu hiç görmemiştim. Bak bu gelmiş. Derin taş.
Ben görmüştüm he.
Görmüş müydün?
Ben buna 10 veriyorum.
Ben de 7 veriyorum. Biraz garip duruyor.
Hatta
Yani pek sevmedim. O yüzden 7 verdim.
ben sevdim ya. Ondan ev yaparız.
Yapar mıyız?
Hı.
Bu kaç? Buna kaç veriyorsun Ahmet? Bak bunun gövdesi.
Aa, bu şunu bak. Şunu.
Evet, o ağacın gövdesi o.
Buna 10 veriyorum yani.
Ben de 10 vereyim bari.
Hı. İkimiz de 10 ver.
Evet, ikimiz de 10 verdik. Bakıyorum arkadaşlar başka bir şey var mı diye gözüme çarpan. Başka bir şey yok galiba Ahmet. Değil mi?
Şunu.
Onu aldık ya oğlum, o zırh parçası. Ha bu. Fırça. Arkadaşlar bu fırçayı neye vuracağımızı ben bilmiyorum gerçekten. Böyle bütün kayaları böyle yapacak mıyız? Yani nasıl kullanıldığını bilmiyorum açıkçası, onu söyleyeyim.
Beni vursana. Bak. Ne diyorsun?
Oğlum sana vuramam. Ha şöyle. Şöyle temizleyeyim seni. Dur yüzünü temizleyeyim Ahmet. <laughs>
Tamam mı?
Oh, temizlendi mi yüzün?
Çiğ oldu.
<laughs> Evet, başka da bir şey yok arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni çok sevindirirsiniz. Yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kalın sağlıcakla. Ahmet hoşça kal diyeyim.
Görüş. Hoş kal.
Şimdi ben demiştim ya hani ne bu fırçanın nerede kullanıldığını bilmiyorum diye. Şimdi çaktım arkadaşlar. Ben yani şimdi şey yaptım. Hemen videoyu kapattıktan sonra aklıma geldi ha, aydınlandım bak. Diyor ya, şüpheli kum, şüpheli çakıl. Ha işte bunlarda kullanılıyor bu fırça. Eğer böyle şüpheli kum, şüpheli çakıl görürseniz bakın böyle silin. Gördünüz mü? Hiçbir halt çıkmadı. Ama çıkabilirdi de yani. Evet arkadaşlar. Yani bu fırçanın da neyde kullanıldığı anlaşıldı.
Kafası sileceğim lan. Kafası.
Sil bakalım.
Ne?
Dur ben de sileyim. Oh oh oh.
Oğlum kameralı yaptım bakın. Ya.
Hadi Ahmet, hoşça kal de.
Hoşça kal.